Bu kadar karalasak da, bu kadar çizsek de Sasa'nın geçmişteki performansını bir türlü göremiyoruz arkadaşlar. Geldiğimiz noktada borsamızın düşüş eğrisine girmesi, belki de bir ayıp piyasasına girmesi, halka arz hisselerimizin bekleneni vermemesi, küçük yatırımcıyı küstürmesi, aylardır, aylardır düşüş çizgisine devam eden, şurada bir toparlanma olmuş ama Sasa'da ne yazık ki halen bir düşüş eğrisi devam ediyor. iki doksan beş eksi iki doksan beşte devam ediyor. Şuraya otuz sekiz diye yazmışız ama ne zaman yazdık? Niye yazdık? Nasıl yazdık? otuz sekizde ne olacak? Erdemoğlu alım mı yaptı? Satım mı yaptı? Bunların artık hiçbir değeri de kalmadı arkadaşlar bizim için. Borsamız ne yazık ki kırmızılara çalmış bir şekilde. Umuyoruz çabuk toparlarız. Umuyoruz iyi toparlarız. Küçük yatırımcıyı daha fazla küstürmeden toparlarız. Şuna bakar mısınız? Sasa'nın on yıllık grafiği arkadaşlar. Yani bu iyi tarafından ya da işte şöyle oldu böyle oldu daha iyiye gidecek. Bakın bu dolar bazlı on yıllık grafik. Hep dokunduğu yerden geri dönmüş. E burada da dokunduğu yere az kalmış ama hangi birine güvenelim? Koca koca şirketleri şu an yani yarın yokmuş gibi satıyoruz. Bundan üç dört ay önce işte Ford buraya gelseydi de alsaydım dediğimiz rakamlarda. Sabancı Holding buraya gelseydi de alsaydım dediğimiz rakamlarda. T A V Havalimanları dibin dibine gelmiş artık yani. Ama buraya gelseydi de aldığımız alsaydık dediğimiz rakamlara gelen T A V Havalimanları şu an yarın yokmuş gibi satılıyor. Yani umuyoruz çabuk toparlarız. Umuyoruz bu kırmızı rakamları artık yani bunu bir alım fırsatı olarak görürüz. Ama anlaşılan o ki ya bu faiz ortamının düzelmesine kadar, düzeleceğine kadar ya seçimlere kadar yani bir düzeltme havasında devam edecek gibi görünüyoruz. Gerek küçük yatırımcı, gerek uzun vade yatırımcı, gerek kon-, bu aracı kurumlar, ne bileyim bu bankalar, anlaşılan o ki bir yandan faize, bir yandan kriptoya, belki bir yandan yabancı hisse senetlerine kaçış var gibi görünüyor. Özellikle faiz ne yazık ki borsamızı bu hale getiren ana etken diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bir yandan da umutluyum, ümitliyim. Yani bunun olması gerekiyordu. Bu alttan alma durumları, bu düzeltmeleri fırsata çevirme durumları hep vardı, hep olacak, olmaya da devam edecek arkadaşlar. Bakalım biz takip edeceğiz. Buradayız. Görüşürüz tekrar.